Geldiniz. Asylum. Oo, kuskus abla. Kus kus kus. Şu aradan geçebilsem iyi olurdu. Şu arkadaki ses var ya. Bana hep oyun oynadığım ilk zamanı hatırlatıyor. Arkadaki ritim. Niyeyse bir totem arama ihtiyacı duydum bir anda. İçgüdümüzü dinleyelim. Kokolores. Jeneratör yapıyor. Nerede yapıyor ki? Ay vallahi bu totem yapıyorsun, şöyle böyle zaman harcıyorsun diyenler yüzünden iki totem keyfim vardı. O da gitti ha. Ben seviyorum totem yapmayı. Belki bu oyunu sadece totem yapmak için oynuyorum. Merhaba. Ay ay. Bunun üstüne kusmuş. Görmedim. Üf, boşu boşuna şimdi. Başka şey olsa sıkıntı yapmam da bu biraz sıkıntı ya. İki totem gördüm. İkisi de hexli değildi. Buraya girerim çünkü ben yok. Ya niyeyse kuşçu ablayla oynadığımızı sandım. Halbuki kuskusla oynuyoruz. Bu jeneratörü mü açtınız? Aa, evet bu açılmış. Niye uzaktan sesi duyulmuyor ya? Onlar onu alır oradan. Bunun için jeneratör var mı? Yok. Okey. Totem var mı? Yok. Okey. Niye almadınız hala onu? Oo. Burada da pek bir şey yok ha. Atlanıp edilecek. Allah Allah. Şey de yok. Palet de yok. Değil mi? Ben mi göremiyorum? Yok. Yok. Aman. Niye şimdi böyle? Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Okey. Aa, bunu yapmam lazım. Aa, saldı. Aa, sırtından yakaladı. Üzgünüm, görevim vardı. Niye herkes kendini salıyor ya? <gasps> Abart. Abart yani. Aa, normalde ben onu aldığım zaman hasta olurdum. Olmadım. Niye zaman çalıyorsunuz ki? Oynamayın oyunu ya. Ya da rage quit atın, çıkın gidin. Gerçi ne fark edecek ki? Adam camp yapmadı, bir şey yapmadı. Bu neyin tribi anlamıyorum. Gerçi öbürünü birazcık tanılamış olabilir. Claudette'i. Eğer bunlar takım arkadaşı ki nickleri aynı alfabe. O öldüğü için kendini salmış. Bana işaret yaptı. Gidin onu kurtar. Sen git kurtar takım arkadaşını. Allah Allah. Oh. Ah be. Gördün mü? Gel. Yanlış yerden gidiyorsun. Oh. Oh, okay. Gel. Amin.
Ey. Hayır! Ya bakın diyorum arkadaşlar, şu skill'i kullandığım zamanlarda bana bir vurmama özelliği olması lazım. Gerçi tamam, üstüne gitmek de çok mantıklı değil de. O da haklısınız da. Neredesin? Ay! Güzel oynadı. Ay Aslı hadi kurtulalım. Gerçekten saçma sapan bir oyun. Adam ya iki kişi kalmışız. Kamplamadı da Nia'yı. Böyle durumlarda gerçekten umarım kurtulmam bu arada. Nia gelme gözünü seveyim. Geleceğim diyorsun inatla. Okey. Aa iyi gelmiyor. Git hiç ara kız. Yani bazı maçlarda böyle çıkıyor işte, yapacak bir şey yok. Adam güzel oynadı. Bir şey söyleyemem. Hiçbir lafım yok katile. Gördüğüm kadarıyla yani. Tabii Claudette neler yaptı bilmiyorum ama bana bir şey yapmadı. Kız ne yapıyorsun? Kokolores. Ah be, çok yakındaymış. Ay kapı da burada. Ağlamanı duyar ki. Aman kapılar çok yakın. <laughs> Ha Sprint Burst. Bu Sprint Burst tekrardan... <laughs> Ya hadi gönder ya. Çok saç patates bir oyunda. Hadi gönder. Gönder hadi. Bak bak yazık, iki büklüm olmuş hasta. Hadi. Hadi. Hadi git. Hadi git. Sen de şımarmadan kapı aç. Elini yüzünü yıkama zaman... Nereye gidiyorsun? Kapı arkadaydı. Ha buradaymış. Neyse bakın, kalbi olan bir katil inşallah. İlk çıktığı zaman bu katili oynarken inanılmaz içim kalkardı böyle. Hadi be aç. <laughs> Tipe bak. Hiç kırmızı bile almadı ha. Hiç <laughs> kırmızı bile almadı yani. Şey kırmızı kan mı artık neyse. Yazık ya. Üf, o iki tane patates oyuncu yüzünden. Sorry for quitters. Yok. Ben niye onlar yerine özür dileyim ki? Quitters.
Gerçekten yani şu hale bak. Thanks killer. Exhaustion var. Pop Goes the Weasel'ı varmış. Evet, bu örümcek perk'ünden vardı. Hatırlıyorum. Ceza kancası da varmış. Neyse. Bu elde böyle çıktı maalesef. Umarım bir sonraki oyun daha keyifli olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.